Merhaba arkadaşlar, Dragon Ball Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi yirmi yedi ve yirmi sekiz Ocak'ta Battle Hour gerçekleşti. Fakat offline olduğu için geçen senelerdeki gibi sizlere bunun canlı yayınını maalesef yapamadık. Bu yüzden kısacası arkadaşlar etkinliğin önemli konularını sizlere paylaşmak istiyoruz. Tabii videoya geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapayım arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız ve abone değilseniz de abone olursanız seviniriz. Sizlerin destekleri sayesinde kanalımızda zaten büyüyor. Ayrıca hala hazırda aboneyseniz lütfen bildirim zilini açmayı unutmayın. Böylece hiçbir videoyu kaçırmamış olursunuz. Öncelikle ufak bir hatırlatma yapalım. Şu an ben sizlere herhangi bir şekilde bir teaser veya bir fragman videoya koymayacağım. Telif açısından sıkıntı olmasın diye. Zaten hala hazırda bütün teaserları da kanalda paylaştık. Eğer bunu önceden izlemek isterseniz şu an videoyu duraklatıp teaserları veya fragmanları izlemeye gidebilirsiniz. Ondan sonra tekrar gelebilirsiniz. Eğer henüz tabi izlemediyseniz. Evet, ilk Battle Hour özetini arkadaşlar Dragon Ball Z Kakarot D L C'si ile başlamak istiyorum. Biliyorsunuz sezon ikinin altıncı yani son D L C'si duyuruldu. End of Z yani Z'nin sonu D L C'si. Tabi burada en çok merak edilen konu, yani elinizde ne var ki ne yapacaksınız? İkinci soruda tabi şu olması gerek. Kaç saatlik bir oynanış bekliyor? Yine diğer D L C'ler gibi iki ila dört saat arası olacak mı? Yani çok almaya değecek bir D L C mi? Oraya bir bakmak lazım. Şu an çok bir detay olmasa da ben açıkçası bunun altının çok aman aman doldurulabileceğini düşünmüyorum. Ve hepimizin uzun zamandır beklediği Dragon Ball Sparking Zero. Goku ve Vegeta'nın fragmanı yayınlandı. Oldukça güzel görseller gördüğümüzü söyleyebiliriz. Ve dövüş mekanikleri oldukça güzel durduğunu söyleyebiliriz. Tabii şu an için çok büyük bir ayrıntı söz konusu değil. Ve tabii bayağı bir karakter havuzu gözüküyor. En azından şimdilik gördüğümüz kadarıyla bizi kesinlikle güzel bir oyun bekliyor olacak. Henüz tam net bir tarih yok ama muhtemelen altmış ve yetmiş dolar arasında bir bantta olacaktır. Tabii Türkiye için özel bir fiyat politikası olacak mı? Bunu da tabii hep birlikte yine göreceğiz. Tabii herkesin gözü Dragon Ball Daima'daydı. Dragon Ball Daima ile ilgili de güzel haberler aldık mı almadık mı burası tabii tartışılır. Hiç kimsenin beklemediği bir şekilde Dragon Ball Daima Goku teaser'ı geldi. Sadece Goku'nun bir fragmanda olduğu bir kısmı görebildik. Ve tabii bununla ilgili ayrıntılı bir inceleme de yakın zamanda gelecek. Aksilik olmazsa. Teaser beklediğimden çok daha kısa olduğunu söyleyebilirim. Herkesi tatmin etti mi bilmiyorum. Farklı karakterleri de görmeyi aslında arzu ederdik. Sadece Goku'nun odaklanması da biraz farklı geldi. Demek oluyor ki şu, Vegeta ve diğer karakterlerin içinde özel ayrı bir fragman söz konusu olacak. Tabi bu yılın yanılmıyorsam sonbaharında tabi bunları göreceğiz. En azından yayınlanmış olacak. O zamana kadar muhtemelen ayda bir ve iki ayda bir güzel fragmanlar görebiliriz diye umut ediyoruz. İçimizi çok da kıpır kıpır etmese de en azından ya işte izlenecek bir şey var diyebiliriz diye düşünüyorum. Tabi çok old school Dragon Ball'culara hitap etmese de yokluktan Heroes'u izlediğimiz gibi maalesef bunu da izleyeceğiz gibi duruyor. Belki de seri bizi şaşırtır. Bakalım görelim. Sizler Battle Hour'la ilgili ne düşünüyorsunuz? Bu yılki etkinlik sizce nasıldı? Biliyorsunuz aplikasyon üzerinden girişler söz konusu değildi. Bir açıktı bir açık değildi. Giren oldum bilmiyorum. Ama siz beğendiyseniz veya beğenmediyseniz etkinlikle ilgili yorum yaparsanız seviniriz. Ayrıca diğer haberleri nasıl buluyorsunuz? Kakarot, Sparking Zero ve Daima ile ilgili de görüşlerinizi yorum kısmına bekliyoruz. Benden bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın.